Moğol serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Harezmşahlara doğru girecektik ki Songlar yüzünden savaşa girmiştik. Doğru hatırladım. Kina. Ha bir bizmişiz. Ben de diyorum bu adam birdi. Bu adamı biz geçen bölüm vasal almıştık. Geçen bölüm teknik arızadan dolayı, genelde Age of History 3'te olan bir arızadan dolayı. Ya diğer oyunlardaki kayıtlarımda problem çıkmıyor ama sadece Age of History 3'te bazen problem çıkabiliyor. O yüzden bazı kısımları kesmek zorunda kalıyorum. Ses kayıyor falan, cızırtılaşıyor, ses bozuluyor falan vesaire vesaire. Şimdi biz bunun dinini dönüştürdük ve vasal aldık. Okey. Şimdi Harezmşahlara girebilir miyiz? Girebiliriz aslında ya. Dur. Ama biz dönüşümleri tam yapmamışız. Bir saniye. Yo, bekleyebilir ya bu dönüşümler. Hatta bir kısmını basalım. Kiev ve Batı Hiya. Batı Hiya bize karşı mı savaşacak? İyi. Vasalımızı da topraklarımıza katarız yavaş yavaş. Öncelikle ben şöyle kuzey bölgesini alayım ufaktan. Şöyle hızlandırayım oyunu da. Bizim vasal da muhtemelen Batı Hiya'ya girecek bizim vasala. Kuşatmanın sonu merhamet göster. Moğollar pek göstermiyor da ben göstereyim. Gelişmişlik için önemli. Kuşatma kaybetmişiz. Nereyi kaybettik? Bir bakmam gerekiyor. Tamam, bizim ittifak kurtarıyor galiba bizim o toprakları. Bu başkalarıyla da savaşta. Kimle savaşta? İsyan var galiba bunun içinde ya. Okey. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bütün topraklarını ele geçirsin. Yapacak bir şey yok. Ha şu kuzeyde toprağı varmış, gel. Dur. Abi dur. Şu orduları bir kuzeye al. Bak şuraya gelen var. Nereye gittiler? Şuraya gittiler galiba. Benim toprağa gidiyorlar. Anlamadım ya. Garip. Güzel. İsyancılarını da yok ettik. Bizim toprak kuşatılıyor. Şu Kevlileri yakalayamadım ya. Benim ordu biraz yavaş. Moğol ordusu kadar yavaş ya Moğol ordusu. Abi yakala şunu. Geliyorum. Geldim. Neyse. Yendik bir şekilde. Harezm ordusu yeni geliyor. Harezm'in ordusu yokmuş zaten. Kaşgar. Kaşgar'ı yağmalamayalım ya.
Bir saniye. Ya ben vereceğim. Bizim eleman şuraları bir kuşatsın. Başka türlü olmayacak. Orduları yakalamıyoruz zaten. Kuşatma kazanalım bari. İyi, bizim kuşatmalar da kaldırıyor, işaretlemişim farkında olmadan. Bamyan. Maubalik ilan edilmişti Cengiz Han döneminde. Galiba Ögeday değil. Çağatay'ın oğlu ölüyor orada. Şu an %73'teyiz. Okey. Okey. Savaş bitti. Şimdi orduyu bir denize çıkar. Oradan döneriz memlekete. Şimdi Batı Hiye'yi aldım. Ya da Batı Hiye'yi almasam mı ya? Dur sıfırla bir ya. Buranın topraklarını dönüştürmekle uğraşmayayım. Okey. Harizmşahlardan güzel toprak elde ettik. Dur, güzel bir şehir var. Güzel bir şehir. Türkmenbaşı. Türkmenbaşı bölgesinde duralım. Dönüşümlerini de bir yapalım. Güzel. Diğer savaş da bitti bu arada. Diğerini kazanmış. Kazanmış diğerini. Güzel. Değerli topraklar elde ettik. Şimdi bizim bu toprakları bir tık geliştirip ekonomiyi. Bak şu iyi. Medeniyet mirası. Okey. Farklı din. Abi din 8000 gerek yok. Şimdi. Lan Ögeday ismi gitmiş, dur. Dur oyunu dur dur dur. Dur oyunu dur dur. Ögeday. Tamam. Orada alım maliyetini düşürsün. Şu son dönüşümleri de bir yapalım. Okey. Dönüşümler bitti. Yeni bir kanun var. Araştırma %4 artıyor. Mükemmel. Topa yaklaşmışız. O zaman elit piyadeye gidelim. Dur. Askeri bir şey verelim. Ordu hızı. Bir gelişim yapmaya çalışacağız. Şunu açtım.
Yönetim. Başkentimiz neresi mesela? En çok vergi geliri, ekonomi geliri mesela. Üretimi en iyi olan yer onun burasıymış lan. Başkent iyiymiş. O zaman başkenti biraz daha geliştirelim. Şimdi açmaya gerek yok. Şunu bir 50 yapıp şunu bir 50 yapabilirsek vergi basacağım. Vergiyle bir 5 dukata çıkar herhalde ya para. Elit kılıç savaşçısı açılmış. Yükselt. Şu an 50'ye çıktı. 50 vergi de yaparsak bence güzel bir şey elde ederiz. Buranın özel binası büyük başmış. Okey. 300 fullmüş. Dur etrafımızdakilerle bir aramızı iyileştirelim. Şununla arayı iyileştir. Şununla arayı iyileştir. Ufak devletler kalabilir ya. Harezm Şahlar. Alanlarla iyileştir. Kumanlarla iyileştir. Volga. Tamam. Harezm Şahlara bir sefer daha yapacağız. İttifak sona ermiş. Ulan yanlışlıkla hakaret ettik. Gel kardeş. Ya Cengiz Han'ın şeylerle ittifak olması biraz garip ama yapacak bir şey yok. Ögeday, oğlum Ögeday öldü lan. Ögeday biraz erken öldü, dur. Bölümü kapatmayalım burada. Ögeday bir daha dirilsin. Ögeday'ı dirilttik diyelim. Şöyle bir il bakımı danışmanı al. Okey. Ögeday'ı tekrardan dirilttik. Biraz para biriktirip şey yapmamız gerekiyor. Yok, ekonomiyi biraz daha yatırım yapacağım ya. İldeki ek binaları arttır. Biz daha fazla bina inşa edebilelim. Şöyle bir şeyler basalım. Şu 400 olsun bir. Bir şey daha basarız. Oğlum Ögeday gene mi öldü lan, bir dakika. Yok, danışman ölmüş. Gerek yok. Ha, mirasımız yok. Doğru. Şimdi. Başka ölen var mı? Okey. Birileriyle saldırmazlık imzaladık bak. <laughs> Aramızın iyi olduklarıyla imzalamışız. Şunu da iyileştir. Batı'yı ya iyileştir. Gerek yok. O tarafa dönmeyeceğim çok. Bak danışman terfi ettirmeyeceğim şimdilik. Ekonomi binası basacağım. 7 tane bastık. 16 tane. 8 tane basabildik. Tamam, 8 tane de iyidir. Şu anlık bir gelişme dönemindeyiz. Zengiler galiba gelişti burada, büyüdü. Rum Sultanı Toprak aldı. Rum Sultanı oğlum Nikea'yı kendine bağladı lan. Sultan Harold. <laughs> Birinci Harold. Şimdi biz bunlara bir daha girelim. Nerede bizim? Bunun başkenti neresi? Tahran'a taşımış. Ben direkt Tahran'a gidiyorum ya. Adamların eski başkentini de önceki savaşta almışız zaten. Bu biriyle savaşta mı? Bizden başka? Yo. Ordun nerede? Ordusu yokmuş. O zaman ele geçirelim her yeri. Alanlar bize saldıracak arkadan da bizim elemanlar alır herhalde orayı. Bak şu 1000 kişilik ordu çıkardı adam ya, yazık. Gerçek şey serisi çekiyoruz sanki. Moğol serisi çekiyoruz. Adamlar duramıyor karşımızda. Şunlar değerli ya. Okey. Şimdi. Oğlum Harezm Şahların burada da toprağı varmış. Onları da alalım. Alamıyoruz. Şunu bir sıfırla. Ben bir orduyu çıkartayım şurada, sıkışmayalım. Çıkar orduyu şuradan. Tamam. Ordularımız sıkışmasın içeride. Şimdi şuraları aldım. Şöyle kuzeyden alalım. Kuzeyden ve doğudan alalım topraklarını. Gazne'yi alalım ya bence. Gazne'yi al. Şunu ver. Şunu tamam. Okeydir. Adamların 1 milyon nüfusunu da çaldık. Harezm seferi ya. Bundan sonra <laughs> başka sefere gerek yok zaten. Şu an 30 dukattı. Düştü biraz yeni şehirlerden dolayı. Okey. Dönüşümler okeydir. Oğlum bunlar pagan mıydı? Abi paganlar dönüştürmek de sıkıntı lan. Danışmanları bir terfi etsin. Ne istiyor bizden? Sanma paktı. Hayır. Gideceksin benim ittifaklara saldıracaksın. Hiç gerek yok. Şimdi idareden dönüşüm maliyetini düşürme var mı? Yani idari bina açmayı şey yapalım. Alayları yükseltelim. Tamam. 100, oha 160 bin kişilik bir şeyimiz var. Oyunu biraz arkada açık unutmuşum. Biraz ilerlemişiz. Biraz para birikmiş o arada. Çok iyi oldu bu arada. <laughs> Şöyle biraz da büyük baş basalım. Bizim ekonomimizin biraz artması gerekiyor. Kurtuluş mu? Oğlum arkada isyan çıkmış lan. Dur. Ladakh neresi?
Ha. Oğlum direkt sana şu toprağı satayım dur. Nereden satıyoruz? İl sat. Dur. İl sat. Okey, isyan çıkmasın, gerek yok ya burada. Neyse, dönüştürme parası verdik de o isyanlarla uğraşsın, gerek yok bize. Generalimiz ölmüş bu arada. Ögeday ölmedi değil mi lan? Yok. Şunu da bir alalım ya biz. Şöyle biraz daha. Tamam. Batı Hıya. Al onları ya, al al. Senin olsun. Hatta ordu sevk edeyim ya ben buna yardımcı kuvvet. Dur, talepte bulunalım. Senin ittifakın var mı dünyada? Yok. Yoktu zaten. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Bizim ordular nerede peki? Bizim orduları sürgün etmiş Songlar. Abi dönüştürebilecek param olsa aslında çok rahat iş yapacağım da. Dur. Dönüşümleri o zaman şuradan başlayalım ya. Şuradan bir şehir daha. Oğlum Kin Hanedanı. Dur. Ben şu bölgeden toprak alayım. Oğlum bunların diniyle de uğraşılmıyor ki. Alanlara mı girsek? Alanlarla şeyimiz bitti galiba. Alanlar da pagan. Bak Kumanlara girebiliriz aslında. Nerede bizim ordu? Kumanlara gel. Kumanlar en azından din dönüşümü istemiyor. İyi, barış imzalanmış. Büyükbaş biraz daha inşa et. Farklı din. Abi buna gerek yok da. Din dönüşümü yok mu ya? Din dönüşümü. İdari bina aç. Danışman yok. Din dönüştürme maliyetini %9. Başka var mı düşüren? %7 pardon, 9 nereden çıktı ya? Feodal mahkemeler keşfedilmiş. Biz şöyle en düşüğünden dönüştürelim artık yavaş. Ve oraya gelmeyeceğim zaten. Songlar komple orayı bir ele geçirsin. Ben bir şunu bir 40-50'ye çıkarabilseydim orduyu arttıracaktım da. Çıkartamadım bir türlü. Oğlum bizim danışman galiba gene ölmüş ya. Yok, ölmemiş. Şimdi tamam.
Tüm ülkeye bir vergi mi bassak? Ekonomi basalım bir. Ekonomi. Ya bir işe yaramadı. Bir süre böyle bekleyeceğiz. Bir süre kendini toparlayacak devlet. Ekonominin düşük olduğu yerler neresi? Abi düşük olan yere 47 basmak mantıklı mı? Ne kadar mantıklı mesela? Şöyle her birine shift'te bir kez basalım. Kaça kadar çıkacak ki bu? Sağlam çıkıyor aslında ya. İyi, ekonomi gelişiyor. <laughs> Ben çıkmaz diye bekledim de. Bu arada bu gelişmiş, burasını fullleyebiliriz. Tamam, o doldu galiba. O da fullendi. Okey. Şöyle ekonomisi düşük olan yerlere basmaya devam. Okey. 96. Abi şu taraf bitsin bari ya. Dur. Şuradan bir yere basalım. Çok kötü topraklar ama ya. Demir bak. Demir olan yer gelişmiştir. Neresi burası? Şuradan maden üretelim. Oğlum Ögeday öldü lan. Arkadaşlar seri bitti bu arada. <laughs> Seri diyorum, bölüm bitti. Bölümü muhtemelen birazdan bitiririm. Şuraya biraz vergi, ekonomi, biraz büyüme basayım. Ya hazır ekonomi basıyoruz ya. Şu binalardan da bir basalım. Şundan bas, şundan bas. Tamam, ondan da bastık. Yerimiz var. Rüzgar değirmeni de bastık. Ekonomisinin bunun gelişmesi lazım. Şöyle ekonomiyi bir tur daha bastım. Tamam, 1'e çıktı mesela. Bu iyi. Burası iyi. Hanımızın adı Büyük olacak. Büyük Han. Evet arkadaşlar, çok fazla bir büyüme yapamadık ama video güzel bir video oldu bence. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.